Hoş, iyi, sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Başkanım merhaba. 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 Hayırlı olsun. Merhaba. Merhaba.
Ee, ödül törenine geçmeden önce gecenin
Ee, akşam böyle e, hani bugünkü Türkiye'de gazetecilik üzerine ama sabah sıfır altı yirmide e, telefonuma bildirimler yağmaya başladı. Ben de hani bir gazeteci refleksiyle dedim ki iki ihtimal var. Ne kadar yorgunsak mücadele azmimiz de o kadar artıyor. E, bizi her alan hedef haline getiriliyor, gözaltına alınıyor. Sadece anayasal haklarını kullandıkları için e, gözaltına alınıyor, tutuklanıyor ve bir yazı yazılarak cadı avı başlatılıyor. İstenilen bir düzenine karşı tabii ki Kral RTÜK gibi bir kurum var. E, işte son verdiği kararları biliyorsunuz. Adeta bir sansür kurumu. Üyelerimizin en temel ilkesi olan çok değerli siyasi, e, adını say, o da mücadeleci bir insan. E,
Tek ödülünü almak üzere Bir Tek Sen Ankara.
En unutmayacağı ödül töreni bu. Çünkü ben ödülü vereceğim kişi bugün sabahleyin e, evinden gözaltına alındı. Aslında bugün saat on birde faaliyetlerini, nasıl iş gördüğünü falan anlatan filmler olur. Onlardan birinin setinde olsak bazı şeyler abartılı olur. Yani mesela Cumhurbaşkanlığı seçimine dair olarak ana muhalefet partisi yaşananlardan ötürü artık erken seçim talebini Kıvanç Başkan'ın şahsında derneğin tüm üyelerini, derneğe geçmişte kurucularını, bugün hayatta olmayanları rahmetle anarak, burada olanları, hayatta olanları minnetle anarak, burada olanları önlerinde saygıyla eğilerek selamlıyorum. Siyasi partilerin kıymetli temsilcilerine, milletvekillerimize ve burada bu ödül törenine katılarak derneği yalnız bırakmayan herkese saygılarımı sunuyorum. Biraz önce Nurcan Hanım'a ödülü verirken şunu dedim. Herhalde ikimizin de hayatı boyunca en unutmayacağı ödül töreni bu. Çünkü ben ödülü vereceğim kişi bugün sabahleyin e, evinden gözaltına alındı.
Aslında bugün saat on birde savcılıkla, savcılığın kalemiyle sözleşmişti. Bu dosya hakkında olması gerektiği gibi savcılığa davet edilip ifade verecekti. Ve geleceğini söylemişti. Arandığında ulaşılamamış değildi, evindeydi. Ama olay birileri tarafından kriminal bir hale dönüştürülsün diye, teatral bir şekle gelsin diye, doktor muayenesine giderken koluna girmiş bir polis görüntüsü hepinize, hepimize, herkese gözdağı versin diye sabahleyin erkenden evinden alındı. Sonra emniyette ifadesi alındı. Sonra savcıya çıktı. Şimdi de tam ödül saatinde bu sefer de tutuklanma talebiyle hakim karşısına çıkıyor. Ben e, son dönemlerde yaşananları zaten anlatacak değilim. Millete en iyi şekilde, halka en iyi şekilde anlatanlar burada. En iyi şekilde aktaranlar burada. Ama memleketin haline bakınca böyle İtalyan mafyasının faaliyetlerini, nasıl iş gördüğünü falan anlatan filmler olur. Onlardan birinin setinde olsak bazı şeyler abartılı olur. Yani mesela Cumhurbaşkanlığı seçimine dair olarak ana muhalefet partisi yaşananlardan ötürü artık erken seçim talebini daha belirgin, iddialı bir şekilde ortaya koymak için adayımızı belirleyeceğiz diyor. Ve bunun için de üyelerimizle ön seçim yapacağız diyor. Ve ismi geçen adaylardan bir tanesi, en popülerlerinden bir tanesi, ben ön seçime gireceğim diyor. Ön seçim adaylık başvurusunu verdiği gün bir başvuru daha yapılıyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı İstanbul Üniversitesi'ne otuz beş yıl önce ilanla davet ettiğin, otuz bir yıl önce diplomasını verdiğin öğrencilerin diplomasını iptal et. İptal ederken de acele et. Çünkü bu diploma çeşitli kamu kurumlarında, örneğin Yüksek Seçim Kurulu'nda da kullanılabiliyor diyor. Şimdi bir yanda Cumhurbaşkanlığı adaylığı için ön seçim başvurusu, öbür tarafta aynı gün, ne birkaç gün önce ne birkaç gün sonra adaylık için gerekli diplomanın otuz beş yıl sonra iptali için Y S K göndermeli bir başvuru. Aday ön seçime girecek. Ön seçimden tam dört gün önce o saatte gelip evden alıyorlar. Dört gün içeride tutuyorlar.
Ve sandıklar açılırken emniyetteki hücrenin kapısı açılıyor, tutuklama talebiyle götürüyorlar. Millet onu Cumhurbaşkanı adayı olarak seçerken onlar da o günü alıp Silivri cezaevine koyuyorlar. Timur Soykan'a bu haberinden dolayı bugün burada ödül verecekken, ödül verilecekken tam o saatte mahkemeye sevk ediyorlar. Bu kötü İtalyan mafyasını anlatan filmlerden daha iyi bir filmi böyle memleketi film setine çevirmişlerin elinde izliyoruz. Memleketi utanmadan, sıkılmadan distopik romana çevirdiler. Çağlayan Adliyesi'nde iyi hal indirim kostümü kiralanıyor. iki bin liraya. üç bin liraya kaçak kiralıyorlardı. Sonradan Adliye Vakfı bunu biz yapalım, hiç olmazsa makbuz keselim, gelir elde edelim diye üstüne aldı. Kadını dövmüş, öldürmüş, cinayet işlemiş, iyi halden yararlanmak için son duruşmada bir tane elbise, bir kravat gerekmiş. Onu da devletin adliyesinde kiraya veriyorlar ki hakim beyin gözünü boyasın diye. Memlekette P T T Sen çalışanları, P T T çalışanları örgütleniyor. Adını P T T Sen koyuyorlar sendikanın. P T T ihtar çekiyor. Marka bizimdir, kullanamazsınız P T T ismini diye. O yüzden artık böyle neye kızacaksın, neye şaşıracaksın, niye delireceksin? İnsan gerçekten sabrının hepimiz sonuna geldik. Ödüllerin her bir tanesi ben de versem buna verirdim tarzında dağıtılmış bu sene. Mutlaka zorla verilen kararlarda bir adım geride kalanlar, herkesin aklının kaldıkları da var. Ama ben bir ülkede bu kadar çok kötülük, bu kadar çok fenalık yapılırken, bu kadar çok suç varken gerçekten bu ödüllün, ödüllerin sahiplerinden siyaset sırasında ana muhalefet partisi olarak inanılmaz derecede faydalandığımızı, yaptıkları haberden destek gördüğümüzü ve siyasetimizi yaparken bize yön verdiklerini birebir yaşadım. Hem meclis kürsüsünde teker teker depremde yıkılan ve yakınları mağdur olan isimleriyle anılan apartmanların davalarını her hafta dile getirmeye çalışırken, hem bölgede milletvekillerimiz Yapılan deprem bölgesindeki sıkıntıları aktarırken, her sene olduğu gibi sevgili Melike'nin şahane sağlık haberlerinden biriyle yine ürperirken, diğer taraftan T R T'den birilerine işini iyi yapıyorsa buranın ödül verebildiğini görüp, onların sürgünde olup ödül alamadıklarını görüp, haberin kendi kendini ve vakanın kendi kendini doğruladığına bu kadar şahit oluyorken, gerçekten her birisi birbirinden kıymetli. Rejimin ikiyüzlülüğünü, rejimin aslında işte bir tanesi de ödülü veren mülakat mağdurunun torpilini, kire bulaşmışlığını, suça bulaşmışlığını, herkese çıkar örgütü için suç oluşturma falan lekesini, kendi elindeki karayı silmeye çalışırken aslında bir iftirayla neleri yapmaya çalıştıklarını ve hepimizin gördüğü bildiği gibi bir darbe girişiminin içinde gençler tarafından, halk tarafından geri püskürtülmüş başarısız bir darbe girişimi sürecinin içinde olduğumuzu iliğimize, kemiğimize kadar hissediyoruz. Memleketin Cumhurbaşkanı seçme özgürlüğüne darbe yapıyorlar. Seçilmiş belediye başkanına darbe yapıyorlar. Türkiye'deki hukuk güvencesine darbe yapıyorlar. otuz bir yıl önce verilmiş diplomayı iptal edince, devlet kendi verdiği bir kağıdı siyasi amaçla iptal edince hangi kağıdın garantisi kalıyor Türkiye'de? Sonra yabancı yatırımcı bekliyorlar. Tapunun mu garantisi var? Mülk edineceksin. Ya da bononun mu garantisi var? Günü gelince sana ödeyecek. Hisse senedinin mi garanteri bu devlet gelsin millet alsın, öbür gün satacağım deyince sattırmazsa böyle bir para yok bu ülkede karşılığı dersin. Sonra ekonomi niye kötüye gidiyor, niye borçlanıyoruz, niye risk primi yükseliyor bilmem ne. Hepsini hepsini böyle gözümüzün önünden tam bir yılın film şeridi gibi geçti. Çağdaş Gazeteciler Derneği'ne ilişkin benim de son bir yıl içinde içinde bulunduğum sekiz, yedi sekiz yıllık çok başarılı bir film şeridinde önemli bir değişim oldu. Her bir ödülü ben de verirdim. Özgür Özel, sen de şahsen bir ödül verecek olsan, çok kendine münasır bir yerden bir ödül verecek olsan hangi gazeteciye verirsin derlerse, sekiz dokuz yıl önce Demirören grubu satın aldıktan sonra çalıştığı grubu attığı fikirden, açıkladığı görüşten dolayı mobbingle işinden ettikleri biri vardı.
sekiz yıl boyunca bana katlandı. Aklımın yarısından fazlasıydı. Yani Manisa Milletvekili Özgür Özel'den Cumhurbaşkanı Genel Cumhur C H P Genel Başkanı olduysa Özgür Özel, burada en çok emeği olan bu derneğin de bir üyesiydi. Ve ilk başta gelmek istemediğinde ben mesleğimi yapacağım başkanım, bana müsaade edin demişti. Olmadı, olmadı, bulamadı. Mesleğini yapacağı güne kadar bizim yanımıza gelmişti. O aradaki sürede biz genel başkan olduk. Genel başkan ya da genel merkezin basından sorumlu kişisi, başın baş danışmanı olmak yerine ilk fırsatta gazetecilik yapmak üzere aranıza döndü. Ben Meriç Tafolar'a hepinizin şahsında çok teşekkür ediyorum. İlk günden beri tanıdığım Kıvanç Başkan'ın şahsında bütün, bütün dernek üyelerine, özellikle bu dönemde duvara çok üzülüyoruz, bir şeyler yapmaya çalışılıyor falan ama maalesef bir ilerleme de olmadı. Sadece iki kişi koca duvardan herhalde N T V'ye girmiş. Onun dışında biz C H P'de dışarıya verilen hiçbir işi dışarıya vermedik. Ve bir olan gazeteci kadromuzu işsiz gazetecilerle dayanışma için, her birisi çok kıymetli arkadaşlar, dokuza çıkardık ve satın alınan hizmetleri içeriden meslektaşlarınız yapıyor. Ümit ediyorum bir gün tekrar Türkiye'de bu, buradaki gibi gazetecilerle işte yandaş basında onlara katlanmak zorunda kalanlar, yoksa işte dün akşam Türkiye'de yabancı basının temsilcilerinin ihraç edilmesini savunan, Rusya tipi işleri savunan sapkın adamları, özünü kaybetmiş, gözü dönmüş adamları meslektaşlarınız olarak ifade etmek istemem ama Türkiye'de öyle C H P iktidarında falan değil. Yani çok belli ki bu seçim bundan sonra demokrasiyle otokrasi arasında olacak. Bir tercihte bulunulacak. Orada demokrasi tarafında olan kimseden ayrı kalmaya, bizim iktidarımız olacak falan demeye değil, demokratların iktidarı olacak. O demokratların içinde sosyal demokratı, muhafazakar demokratı, milliyetçi demokratı, Kürt demokratı, liberalleri ama kim varsa otokrata karşı mücadele edecek. Biz onlarla birlikte olacağız ve bu ülkede bu baskıcı tek adam rejimini önce değiştireceğiz. Sonra da bu rejimi, bu rejimi Bir daha böyle bu rejimi şöyle inşa etmeyeceğiz. Bugün onlarındı, ele geçirelim bizim olsun. Bir daha kimsenin basını ele geçiremeyeceği bir basın kanunu. Bir daha kimsenin yargıyı ele geçiremeyeceği bir yargı reformu. Bir daha kimsenin siyasete etik dışı işler karıştıramayacağı bir siyasi etik yasası. Bir daha Türkiye'yi kimse Avrupa'dan koparamasın diye Greco kriterleri. Bir daha bu yolun geri dönüşü olmasın diye Avrupa Birliği'ne tam üyelik yürüyüşüyle bu ülkede bütün gazetecilerin yeniden özgürce mesleklerini yapabilecekleri günleri inşa edip ben ümit ediyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nde gazetecilik eğitimi gereği yapanların dışında bir gazetede mesleğini tam olarak yapmak yerine bizde çalışan bütün arkadaşların da birer gazeteye gidip ertesi gün özgürce bizi bile eleştirebilecekleri günler gelene kadar birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Timur Soykan'ın özgürlüğünü ümit ediyorum. Ümit ediyorum bu sefer şaşırtırlar. Ümit ediyorum bir tanesi savcının talebine rağmen gerek yok tutuklamaya demeyi cesaret eder. O cesaret edeni de hepimiz biliyoruz ki ertesi gün icra mahkemesine falan sürüyorlar. Ama şundan çok eminim. Bu sefer evet geçen seneden daha kötüyüz ve daha kötüye gitmeye devam ediyoruz. Ama bu sefer ahlaki üstünlük bizde, psikolojik üstünlük bizde, çoğunluk enerjisi bizde, gençler bizden, biz gençlerden razıyız. İnsanlar artık sokakları, meydanları Erdoğan'dan geri aldılar ve geri vermeye hiç niyetimiz yok. Onun çizdiği sınırlar içinde bir muhalefetle efendim yabancı basına konuşma bizi oraya. Hayır. Her birine her gün dört tanesine konuşuyorum. Eğer bir ülkede darbe varsa nasıl on beş Temmuz'da çaldı kapımızı, sizin ilişkilerinizi iyi anlatın dünyaya diye, nasıl bir ülkede darbe bütün dünyanın konusuysa, nasıl bir ülkede hak ihlalleri, insan hakkı ihlalleri bir ülkenin meselesi değil, bütün dünyanın meselesi ise bunu bütün dünyaya, dünyadaki bütün kurumlara, Avrupa Birliği'ne, Avrupa Konseyi'ne, NATO'ya, her yere, Avrupa'da Kanarya Sevenler Derneği varsa kapısını çalabiliyorsam, anlatabiliyorsam ona da, bütün yabancı basına, Japonya'da trende basılan on üç milyon tirajlı gazetelere anlattım. Çin'e anlattım. Bütün dünyadaki yabancı basına bu rezaleti anlatacağız. Bu gençlerin geleceğini bu tek adama karartmayacağız. Size söz veriyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.